Hepimiz hem dürüstüz hem yalancıyız. Hem güveniliriz hem değiliz. Hem kibarız hem kabayız. Bütün Adem'den beri insanoğlundan gelen bütün özelliklerin hepsi bizde de var. Ta ki dinle, tasavvufla, faydalı öğretilerle kendimize ölçü verene kadar. O yüzden bence din çok önemlidir. Çünkü örneklerin o kadar yüksek ki ne yaşarsan yaşa peygamberlerde en yüksek örneğini buluyorsun. Biri sana geliyor öyle bir kazık atıyor ki Hazreti Yusuf'a bakıyorsun. Sonuçta o da bir insandı. Ama nasıl bir tepki verdiğini görüyorsun. Allah sana teklif ediyor. İlahiyattaki konulardan biridir. Teklifi emir. Bak tamam bunları bunları yaşadın ama ben sana teklif ediyorum. Bunu seçiyor musun? Daha iyisini seçebilirsin. Sende hem pozitifler var hem negatifler var. Doğru bir öğretiyle kendine ölçü verene kadar dengeye gelemiyorsun. Aslında sen yalancı olmadığından değil. O yüzden Allah birine kınadığımız zaman inanılmaz derecede bundan hoşnutsuz olduğu için fark etmişsinizdir. Bir şeye kınadığınız an başınıza gelmesinin sebebi budur. Bence Allah bize burada şunu söylemek istiyor. Bak sen onu kınıyorsun da aynı özellik sende de var. Dikkat et diyor. Sen millete yorum yapma, kendine ölçü ver diyor. Aklını kullan diyor. Allah o kadar mükemmel ki onu anlayamadığımız için aklımızla da bence akılla gidilen öğretilen mesela felsefe gibi o da bir zaman sonra insanı bir yere getirmez. Çok bilgili oluyorlar felsefeciler. İnanılmaz da zeki oluyorlar ama böyle bir kuruluk oluyor. Onu hissetmişsinizdir. Bu ruh, bu derinlik çok yere gittiğim için biliyorum. Tabii ben çok yere gittim diye her şeyi de biliyorum demek anlamına gelmiyor. Bence diğer bütün öğretilerde, birçok yoga kolunda, yok spiritüel kollarda, İslamiyet'in dışındaki her şeyde bence bir parazit var. Tam oturmuyor. Her şeyin en harika hali bence İslamiyet'te var. O yüzden evet, tasavvuf bize ölçü verdiği için inanılmaz kıymetli. Yoksa mesela ben kendim biliyorum. İnanılmaz kibirli bir insan olurdum. İnanılmaz. Şeytan gibi ortalarda gezerdim. Her yerde karıştırırdım. Vardı bende o potansiyel.